Bugün pars çıkmış geldi.
Yeni listeye dört yoğurt firması da eklendi.
Yüzlerini göstereceğim.
Hilekarlar yoğurda da nişasta katmıştı.
Nerede?
İnsanları kandırmaları doğru bir şey değil ama genelde kendileri alıp evde yaparlarsa daha iyi olur.
Evet.
Bitlis'te yoğurt üretimi yapan bir firmanın ürünlerinde bitkisel yağ tespit edildi.
Bu bitkisel yağlar dışarıda hangi yollarla temin ediliyor, yağ kriterlerine uygun mu değil mi onu bile bilmiyoruz.
Evet.
Yasa dışı bir işlem yaptığına göre hijyen koşullarına da uymuyorlar.
Evet. Bunu ben yaptım bu arada. Yani kendi yapamıyorum ben.
Yaptırımların biraz daha keskin olması lazım.
Cezaların düşmesi gerekiyor. Genelde bu çok rastlanan bir durum. Halk biraz kandırmaya çalışıyor. Sütün yağı pahalı.
Geldiler arkadaşlar.
Peki yoğurda karıştırılan nişasta ve bitkisel yağların insan sağlığına zararları ne?
Gel. Çok yoruldum şu an.
Daha az sütle daha çok ürün yapmaya çalışıyor.
Ay, gel.
Nişastanın yoğurtta kullanılması uygun bir işlem değil.
Evet.
Çölyak hastaları var. Bu kişiler bu ürünlerden rahatsızlık duyar.
Evet, tamam sen otur biraz. Ay abla çok teşekkürler.
Üç yaşındaki özel gereksinimli çocuk evde bulduğu çakmakla oynamaya başladı ve önce kanepe sonra da
Kirleneyim mi? Bir dakika.
Bak bak üç yaşındaki çocuğu
tüm ev eşyalar tutuştu.
Tamam.
bak bak. Eşyalar uçurmuş çakmakla bak.
Daireden alevler yükselirken çocuğu babaannesi kurtardı.
Tamam. Aa, burada müzik var.
Görüyor musun beni bak.
Ne? Kardeşim gel yanıma otur.
Oh.
Tamam kardeşim.
Ne bak.
Oturamayız ki kızlar bize.
Annem yemekte başladı. Oğlum çakmağı alıyor, kanepeyi yakıyor.
Yemeyelim bize tamam.
Bak.
Aa, bak acaba izin alalım amcamızdan.
Üç yaşındaki çocuğun çakmakla oyunu önce kanepeyi sonra evi yaktı.
Amca amca. Aa, ne oldu çocuklar? Biz istediğinizi yapabiliriz yapın.
Bir başladı, yanıyordu.
Hı?
Alevlerin yükseldiği yer Esenler'di.
Aa.
Üç yaşındaki Ali Eymen sabah saatlerinde salonda çizgi film izlediği sırada odada bir çakmak buldu.
Arkadaşlar çadıra gidelim. Saat var burada. Şuraya paralarımızı koyalım da kalkıp da burayı izleyelim.
Ardından onunla oynamaya başladı. Kısa süre içerisinde de kanepe tutuştu ve yangın çıktı.
<coughs> Arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bir şey diyorlar.
Aşağıda bir gürültü duydum. Dumanların yükseldiğini gördüm bir anda.
Baksana nasıl yanıyor.
Eşim mutfaktaydı.
Nasılsın aşklarım yana.
Çabuk dedim dışarı çıktı, dedim bina yanıyor.
O sırada babaannesi de torununa mutfakta kahvaltı hazırlıyordu. Torununun ona seslenmesi üzerine koşarak salona geldi. Etrafta kaplanan dumanı gördü. Ardından onu alıp koşarak dışarı çıktı. Ve salonda işte bu hale geldi. Burada mıydı o koltuk?
Buradaki koltukta oturuyormuş çocuk.
Görüyor musun Fehmi nasıl yanmış?
Televizyon adeta kül olmuş durumda zaten.
Bak.
Maalesef.
Kanepeler yanmış, televizyon yanmış. Diğer odalar bayağı bir iz katmış.
Çakmak çok ulaşılabilir bir yerde.
Ulaşılacak bir yerde değildi. Nereden bulmuş bilmiyoruz. Evi küle dönen ailenin tek tesellisi özel gereksinimli Ali Emin'in ya da bir başkasının canına zarar gelmemesiydi.
Çok teşekkürler ya amca. Çok teşekkürler amca. Çok teşekkürler teyze.
Allah'tan cana gelmedi.
Hepinize teşekkürler.
Cana gelseydi başka bir şey olurdu.
Ay, rica ederim. Ne demek?
Adıyaman'da yaşlı bir dilenci vicdanları sömürerek sadece iki saatte binlerce lira toplamıştı.
Ben size biraz yemek yapayım.
Hasılatını zabıta ekibine kaptırınca inanılmaz bir şey yaptı ve karakola gidip paramı verin diye tutturdu.
Olur. Olur maşallah. Olur yapıyorsun valla.
Baba ya.
Paramızı aldılar, vermiyorlar. Ya paramızı versinler, akşam oldu ya.
O utanmadı, görenler duyanlar şaşırdı.
Sen zabıtadan tekrardan parayı almaya mı geldin?
Ben çocuklar
Yaşlı dilenci vicdanları sömürerek topladığı parayı zabıtaya kaptırınca aynı taktikle geri almaya çalıştı.
Dayı sen ne istiyorsun?
Paramı verin arkadaşım ya. Ya paramı verin, Allah rızası için.
Adıyaman'da caddelerde gezip avuç açan adam yirmi saatte binlerce lira toplamıştı.
Ya bu
Sen parayı nerede toplamıştın dayı?
Tuman'ın arkadaşını kabul ettim ben enişten herhalde.
Ha. Ee?
Ama başkası herhalde bu.
Hasılatını zabıta ekibine kaptırınca bir şey yaptı.
İsim benzerliği
Karakola gidip o üç bin yedi yüz otuz bir lirayı geri almaya
İsim benzerliği de olur ne bileyim ben.
Benzerliği de üçkağıtçı herhalde bu. Bilmem ne işte diyor.
Çık o zaman. Çık o zaman. Çık o zaman.
Merhaba Ferruh diyor bak.
Verilen dilenci evine götürülse de aklı parasında kaldı.
Merhaba Ferruh, lütfen size nasıl yardımcı olabileceğimiz bize bildirin diyor.
Çık çık.
iki bin yirmi beşte yatırımcısına sürekli kazandıran altın bugün de rekor tazeledi ve gram altın altı bin liraya yaklaştı.
Bak.
Altın almak ya da satmak isteyenler kapalı çarşıya akın etti.
Görüyor musun Ferruh altına?
Kaç olmuş?
Efendim altın almaya mı geldiniz, bozdurmaya mı?
Altı bine yaklaştı diye.
Ne bozdurmaya ne de
Sen kaç dedin lan? Beş bin?
sekiz yüz altmış milyon.
almaya, borcumuz vardı. Bu şekilde onları ödemeye çalışıyoruz. Biz baktık fakat alınacak gibi değil.
Ay. İyi, çok yaşa.
Bugün almayı düşünüyorum.
Ne altın alabiliyoruz ne satabiliyoruz.
Çocuklar hepinize kızır.
beş yüz metre ileriden buraya bile fiyat farkı arttı yani.
Biz amca. Tamam amcam.
Kimi aldı, kimi sattı, bir indi bir çıktı.
Evet.
Altın yılın son günlerinde yeni
Evet.
İmplak diyor.
rekor kırdı.
seksen dört bin lira gösteriyor.
altı bin T L'ye yaklaştı diyebiliriz.
Bu ne demek bu?
E, piyasadaki fark da kapandı.
Kızım
Bu yıl altın yatırımcısı e, parasını ikiye katladı.
altı bin altı yüz lira. Günün yenileyin diyor.
Altın duraklama dönemini bitirdi.
Bir tanesi mi altı bin altı?
Uzmanlara göre duraklama dönemi biten altın haftanın son iş
Alman markaymış
Ben zaten kızarım ki yenge.
gününde atağa geçti. Şu anda kapalı çarşıdayız ve saatler on dördü gösteriyor.
Yok neyse diyorsan daha da güzel.
Levye kalmayla gram altının fiyatı beş bin dokuz yüz yetmiş dört lira bandında ilerliyor.
Ay çok teşekkürler teyze. Sana bayılıyorum. Evet tabii getiriyorum.
Amerika cephesinde faizlerin inebileceği, doların değer kaybedeceği beklentisi altının yeniden bu hafta itibariyle yükselişe geçmesini sağladı. Almak isteyenler açısından yine bir fırsat aslında bu haftalar.
Şöyle.
F E D Para Kurulu toplantısının etkisi çok büyük oldu.
Yarın erken gelsek alsak.
Altın daha yeni atağa kalktı.
Evet yapalım.
Düşecek gibi de durmuyor.
Yarın mahkemede çalışacaksın.
Şu anda evlenecek damat yardım etsin,
Bilmiyorum ki.
Başka bak.
Diye çalışanlara
daha rahatça.
Şu an altın bozduramam.
ha mezarlığa giderim.
Oğlum askere gidecek.
Buraya gitmedim sen.
Bedelli askerlik için bozdurmak zorunda kaldık.
Yarın çalışsan dedim ben de.
Tabii sarı madenin fiyatı bir yandan artarken vatandaş da panik yapmaya başladı.
Evet, evet. Evet.
Alsak mı yoksa bozdursak mı sorusu arasında kararsız kaldı.
Kızım çok güzel oldu.
Peki hangisini yapmak daha mantıklı?
Teyze ben bunu öğrendim.
Altını çok panik yapıp altınları bozduruyor.
Nasıl çok tatlıyım zaten.
Altın her seviyede alınır.
Her oldu böyle güzel yapar.
Tekrar altın yükselmeye devam edecek.
Uzmanlar iki bin yirmi altı yılı için uyarıyor.
Söz vermedim, vermiş demedim.
Vatandaşlarımıza da tavsiyemiz altında borçlanmasın, yeni rekorlar peş peşe gelecektir.
Sarı babamı sevmiyorum.
iki bin yirmi altının ortalarında gram altını sekiz bin beş yüz
Yapamıyorum ben de. Sonra şunlarla ben
Oh.
dokuz bin bandında test edeceğini düşünüyoruz.
sekiz bin dokuz bin diyor lan bu.
yapamıyorum.
Sırada yurttan ve dünyadan ilginç görüntülerden derlediğimiz haber turumuz var.
Kasalar dolusu yumurta bir anda yere.